Çünkü mücadele Kaç derece dayanıklı? beş yüz ile bin yedi yüz derece arası.
Selçuk Üniversitesi Beyşehir Ali Akkanat Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu tarafından hazırlanan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz Fikir Poster Sergisi ziyaretçileriyle buluştu. Afet yönetimi konusunda farkındalık oluşturmayı hedefleyen yüz on posterin yer aldığı sergi, Yüksekokul'un Acil Yardım ve Afet Yönetimi Bölümü ve Sosyal Hizmet Bölümü tarafından desteklendi. Sergiye ayrıca Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Konya İl AFAD Müdürlüğü, Selçuk Üniversitesi Kadın Hanım Faik İçil Meslek Yüksekokulu Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü, Aircraft Rescue and Firefighting, Konya Organize Sanayi Bölgesi İtfaiye Teşkilatı destek verdi. Yüksekokul Müdürü Doçent Doktor Mine Taşkın, hazırlanan yüz on poster ile Kahramanmaraş depremi öncesi, deprem anı ve sonrasında oluşan sorunlara yönelik çalışmaları ele aldıklarını söyledi. Taşkın, serginin amacını anlattı.
Bu bilgiyi, bilimi üniversitemizde paylaşalım, birçok kişiye farkındalık oluşturalım. Neden? Çünkü bizler deprem bölgesinde yaşayan insanlarız, afet bölgesinde yaşayan insanlarız. Afetin sadece bir deprem olmadığını, afetin sadece bir e, e, sel felaketi olmadığını, afetin çok geniş boyutlarda olduğunu tüm öğrencilerimize e, aktarmamız bizim bir sosyal sorumluluk görevimiz. Aynı zamanda hoca olarak da bunu onlara vermek zorunda olduğumuzu hissederek ne kadar çok insana e, dokunabilirsek, ne kadar çok insana bilgi verebilirsek o kadar başarılı olacağımızı düşünerek biz bu çalışmayı yaptık.
Öğrencilere bu alanda gerçekleştirilen çalışmaları sergi aracılığıyla teorinin yanında uygulama olarak da sunduklarını anlatan Taşkın, posterlerden dokuzunun TÜBİTAK projesi, ikisinin ise bilimsel araştırma projeleri kapsamında olduğunu belirtti.